Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kripto boğası tam gaz devam ediyor. Bitcoin doksan dokuz bin beş yüzlere dokunduktan sonra bir geri çekilme yaşadı. Bu süre zarfında altcoin'lerin biraz daha güçlü durduğunu gördük ki bu da altcoin boğası adına, piyasanın topyekün yürüdüğü, yürüyeceği dönem adına oldukça güzel sinyaller diyebilirim ki birazdan grafiklerle, Bitcoin dominansıyla bu verileri daha da açacağız, daha da detaylarına ineceğiz. Genel anlamda kripto Türkiye'de özellikle Twitter tarafında boğanın artık büyük bir kısmının bittiğine, artık kar alma stratejilerine değinildiğine dair fikirler de görüyorum. Bu konuda da topyekün bir fikrimi paylaşmak istiyorum. Yani bu trendin ne kadarı geride kaldı, ne kadarı önümüzde, bundan sonra ne kadar yükseliş bekleyebiliriz konusunda da bazı fikirlerim var. Bu konuların hepsini bir irdeleyelim. Öncelikle Bitcoin ile başlamam gerekirse doksan üç bin üç yüzlü seviyelerde seyrediyoruz. A T H alanında olmamızdan dolayı ve henüz oturmuş bir fiyat hareketi olmamasından dolayı burada direnç belirlemenin çok makul olmadığı kanaatindeyim. Bunu daha önce de söylemiştim. Yani böyle FOMO bölgelerinde trendin bu kadar güçlü olduğu alanlarda her iki bin dolara, üç bin dolara direnç atarsanız bu hem psikolojinizi zorlar hem de short yönlü pozisyon araş-, arayışındayken yükselişlerden faydalanmamanıza neden olur. O yüzden önümüzde herhangi bir ciddi direnç alanı söz konusu değil. Sadece bu yüz bin dolar mesela psikolojik direnci var. O bölgenin üzerine attığımızda piyasada biraz daha köpük oluşmasını bekliyorum. Bu da belki bizi yüz on yüz yirmi bin dolar bandına kadar taşıyacaktır. Onun zamanı geldiğinde elbette konuşuruz. Fakat şimdilik herhangi bir direnç alanı, yani majör bir direnç alanı söz konusu değil. Ha, destek bölgesi var mı dediğimizde biraz daha alt kısımlarda kalan destek alanları var elbette. Mesela seksen altı bin dolarlı seviye ve yetmiş yedi bin dolarlı seviye artık Bitcoin için iki majör destek alanı diyebilirim. seksen altı bin dolar burada önemli bir bölge. Yani Bitcoin ne kadar yukarı giderse bu destekler, yukarıdaki destekler daha da önemli olmaya başlayacak. Örneğin yüz yirmi bin dolarlara mesela bir atak geldiğinde artık yetmiş yedi bin dolar değil seksen altı bin dolar daha da bizim için önemli olacak. Fakat şu anda sırasıyla bir destek belirlemek gerekiyorsa teknik açıdan seksen altı ve yetmiş yedi bin dolarlı seviyeleri destek olarak kabul edebiliriz. Ha, bu destekler oraya düşeceğimiz anlamına ge- gelmiyor elbette. Desteklerin üzerine değinmemin nedeni şu: bu bölgeler üzerinde tutunduğumuz sürece piyasada yukarı yönlü ivmenin devam ettiğini göreceğiz. seksen altı bin dolar şu açıdan önem arz ediyor. Mevcut altcoin yükselişi ve düzeltmesinde, yani son iki üç günlük düzeltmeden sonra altcoin'lerin daha fazla yara almaması için seksen altı bin dolarlı seviyenin üzerinde tutunmamız gerekiyor.
Benim beklentim de bu yönde. Yani kısa vadeli süreçte seksen altı bin dolarlı seviyenin aşağı yönlü kırılmayacağını düşünüyorum. O yüzden bu bölge üzerinde tutunduğumuz sürece de altcoin tarafındaki risk iştahı artacaktır. Keza mesela dünkü, ondan önceki düşüşlerde bunun sinyallerini de aldık. Sonrasında Bitcoin yoluna devam ettiğinde bu sefer altcoin'lerde daha hızlı, daha seri şekilde yoluna devam edecektir. Burada önemli olan şey şu dostlar. Yani biz mesela Bitcoin dün düşerken Bitcoin dominansının düştüğünü gördük. Bu da altcoin'lerin biraz daha güçlü durmasına neden oldu. Altcoin boğası dediğimiz süreçte ise Bitcoin yükselirken dahi dominansın düştüğünü göreceğiz. Yani o yükselişlerin daha da sertleştiği dönemde işte altcoin'lerdeki gerçek yükselişler, daha doğrusu agresif FOMO yükselişleri o zaman karşımıza çıkmaya başlayacak. Bunu söylemişken yolun neresindeyiz konusuna da değinelim. Bu açıdan Bitcoin dominansına biraz daha büyük zaman diliminde bakmak gerekiyor diye düşünüyorum. Bitcoin dominansı anlık olarak lokal zirvesinden yaklaşık yüzde dört, yüzde beş aşağıda seyrediyor. Puan bazında baktığımızda ise üç puan civarında geride seyrediyor. Fakat altcoin boğası dediğimiz süreçte bu yükseliş trendinin aşağı yönlü kırılmasıyla beraber daha da alt seviyelere doğru giden bir dominans izleyeceğiz. Bu anlamda mesela önümüzdeki süreçte işte bu trend kırılımının denk geldiği mor kutu, sonrasında elli dörtlü seviye, sonrasında ise kırk sekizli seviyeler önem arz edecek ki bu hareket geldiğinde artık altcoin tarafında yükselişlerin büyük bir kısmı da yaşanmış olacak. Yani bugüne baktığımızda henüz trend kırılmamış, henüz Bitcoin dominansı zirve alanından uzaklaşmamışken altcoin trendinin sonuna geldiğimize veya büyük bir kısmının tamamlandığına dair herhangi bir sinyal söz konusu değil dostlar. Bazı majörler dipten üç x, dört x, beş x gibi hatta hareketler yapsa da piyasanın geneline baktığımızda dipten iki x gibi yaklaşık bir hareket söz konusu. Dip dediğim ise Mart döneminden sonra yaşanan düşüşteki dipten bahsediyorum. Yani öyle bir süreci geride bıraktık ki ben bu süreç sonrasında iki x gibi, üç x gibi yükselişlerden sonra mesela artık piyasadan çıkayım gideyim noktasına gelmem. Çünkü dominans bu yönde sinyal vermiyor. Altcoin tarafında henüz FOMO mumları oluşmamış. Yani mesela R S I gibi indikatörler overbought alanlara ulaşmamış. O yüzden trendin doyuma ulaştığına dair bir sinyal almadığım için burada satmak, kar almak gibi şeyler şimdilik radarımda değil. Ha zamanı gelecek. Bakın burada gösterdiğim bu hareket. Hatta belki daha da fazlası, bu desteğin bile aşağı yönlü kırılması gibi bir hareket olması altcoin'lerde çok çok ciddi bir boğa trendini tetikleyecek ve işte o zaman artık bu bölgelerden alım yapmayı geçtim, satış yapmayı düşünürüm gibi cümleler kuracağım.
Bugün baktığımızda alımlarımızı zaten çoğumuz uzun süre önce tamamladık. Fakat şimdilik bekleme safhasındayız. Yani ne almak ne satmak noktasındayız. Bu nokta itibariyle ben piyasadaki pozisyonlarımın üzerine yatıp sadece yükselişlerin keyfini çıkarmaya bakarım. Zamanı geldiğinde kademeli çıkışı elbette konuşacağız. Ama şimdilik böyle bir yapının, böyle bir dönemin içerisinde olmadığımız kanaatindeyim. Tabii ki bunun bir diğer sinyali de Bitcoin'in tepeye ulaşıp ulaşmaması. Bitcoin grafiğine baktığımızda yüz bin dolarları zorlayan bir Bitcoin görsek de Bitcoin için çok daha üst bölgelere doğru devam edecek bir hareket bekliyorum. Yani yüz bin doları geçtikten sonra iki yüz bin dolarlara kadar giden bir süreci izleyeceğimizi tahmin ediyorum. Bu yüzden altcoin trendleri, altcoin yükselişleri için artık büyük bir oranda tamamlandı gibi cümleler kurmak çok makul değil. Bitcoin'den altcoin'lere para akacaksa o Bitcoin'in de bir doyum noktasına ulaşması gerekir. Ben bu bölgeleri Bitcoin'in zirvesi olarak görseydim eğer elbette artık yükselişlerin ciddi bir kısmı geride kaldı. Bundan sonraki süreçte daha az yükselişler ve daha riskli dönem bizi bekliyor derdim. Ama ne Bitcoin'de zirveye yaklaştığımızı düşünüyorum ne de altcoin'lerde henüz FOMO ortamının oluşmadığı kanaatindeyim. Velhasıl kelam sadece aldık zamanında bekledik. Şimdi o beklemenin biraz daha önemli olduğu süreçteyiz. Çok pozisyondan pozisyona atlamadan, üründen ürüne değişiklik yapmadan eldeki ürünleri koruyup onların yükselişini izleme sürecindeyiz. Kar alma süreci de elbette gelecek. O dönemde de detaylı şekilde bunu konuşacağız. Şimdi piyasada geri kalan ürünler var mı dediğimizde, yani mevcut yükselişte biraz daha geride kalmış, önümüzdeki yükselişte daha iyi performans gösterecek ürünler var mı dediğimizde elbette en başı ETHEREUM çekiyor. Yani ETHEREUM Bitcoin paritesi dipten güzel bir tepki verse de hala oldukça ucuz seviyelerde seyrediyor. Oluşturmuş olduğu uyumsuzluklar var. Hem günlük bazda hem haftalık bazda, ki haftalık bazda oluşturulan uyumsuzluklar genelde oldukça sert ve seri yükselişleri beraberinde getirir. Yani buradaki bu küçük mum ETHEREUM Bitcoin paritesi için elbette yeterli bir mum değil. O yüzden başta ETHEREUM olmak üzere tabii ki geri kalan ürünler var ve Ethereum'un önümüzdeki süreçte Bitcoin'den daha iyi performans göstereceği, daha iyi bir yatırım aracı olacağı sürece doğru artık girdik. Burada E T H B T C paritesinin sırasıyla sıfır sıfır dört ve sıfır sıfır beşli seviyelere doğru hareketini bekleyeceğiz. Bu bölgeye ulaştıktan sonra artık duruma bakarak, Bitcoin fiyatına, ETHEREUM fiyatına bakarak yorum yaparız ama ETHEREUM anlık olarak piyasada hala ucuz. Zaten altcoin'lerdeki ucuzluğun da ana nedeni bu.
ETHEREUM ucuz kaldığı için, bu piyasanın majör altcoin'i ETHEREUM yürümediği için onun altındakiler de henüz hareketlenemediler. Ama burada artık uzatmaları da geçtim. Son dakikalara oynuyoruz belki de. Önümüzdeki süreçte bu hareket ETHEREUM tarafından gelecek. İşin mesela on-chain tarafında da risk iştahının ETHEREUM için daha fazla olduğunu görüyorum. Balina dediğimiz büyük yatırımcı grupları son dönemde ETHEREUM pozisyonlarını arttırıyorlar. Bu da oldukça pozitif bir durum. Yani Ethereum'u yukarı yönlü taşıyacakları bir sürece girdik. Daha alt segmentte olan ürünlere bakmamız gerekirse mesela Omni geçtiğimiz gün Twitter üzerinden de paylaştım. Ucuz kalan ürünlerden birisi oldu. Mainnet'e doğru bir geçişleri var. Muhtemelen Aralık ayı itibariyle kendi mainnetlerine geçecekler. on dolar yetmiş sentli seviye yukarı yönlü geçildiğinde hızlı bir şekilde iki hatta üç x gibi hareketleri Omni mesela burada yatırımcısına gösterebilir diye düşünüyorum. Özellikle Bitcoin paritesine baktığımda da Bitcoin karşısında da yeterince ezilmiş bir ürün. Aynı Ethereum'da olduğu gibi burada da haftalık bazda oluşmuş olan uyumsuzluklar var. Yani geri kalan ürünlerden bahsedeceksek mesela burada Omni baz alınabilir bir ürün. Yine Twitter üzerinden paylaştığım Sine, Sin olarak geçen Snaps protokol var. Onun da oluşturmuş olduğu bir üçgen yapısı var. Bu bölge yukarı yönlü kırıldığında çok daha güzel hareketleri getirecektir. Yani bu üçgenin dışına çıktığında ilk etapta yetmiş sekiz sentli seviyelere doğru hızlıca gerçekleşen bir atak görebiliriz. Burada yaşanan hareketin benzeri bir hareket görebiliriz ki böyle bir beklentim var çünkü diğer altcoin'lere nazaran bu da geri kalan ürünlerden birisi oldu. Daha büyük piyasa değerine sahip ürünlerde mesela Filecoin tarafında da e, bir düzeltme hareketi söz konusu. Burada beş on dokuzlu seviye destek konumunda, eğer bu bölgeyi korumayı başarırsa buradaki kısa vadeli düzeltme trendinin kırılımı ile beraber üst seviyelere doğru belki kısa vadede yedi sekiz sonra da on dolarlı seviyelere doğru hareket beklenilebilir. Özellikle storage tarafında kendini ispatlamış ürünlerden birisi. Tokenomics'ini çok sevmediğim bir ürün bu arada Filecoin ama artık trendlerin agresifleşeceği bir döneme girdiğimiz için tokenomics tarafındaki küçük detaylarda önemini kaybediyor. Yani bu ürünler de rüzgarı arkasına aldığında hızlı bir şekilde yükselecektir. Yine büyük piyasa değerine sahip, biraz daha yükseliş vaat eden, biraz daha geride kalmış ürünlerden bir diğeri de Filecoin. Böyle destek dirençleri takip edebilirsiniz. Bu desteklerin bu arada aşağı yönlü kırılması da dünyanın sonu değil. Sadece belki aşağıda biraz daha oyalan, oyalanıp sonra yukarı döner. Çünkü trend oldukça güçlü ve dominans tarafındaki bu güç altcoin fiyatlarına daha da fazla yansımaya başlayacak dostlar. Bugünlük bu kadar diyelim. Twitter üzerinden sık sık space yayınları yapıyorum. Oradan takip etmiyorsanız aramıza katılmanızı öneririm. Sesli bir şekilde soru cevap da yapıyoruz. Kendinize iyi bakın, sabırlı olun, temkinli olun. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.